yirmi bir yıldır afet eğitimleri yapılıyor ama uygulamaya dökmediğiniz bir eğitimin kalıcı olması mümkün değil.
Salgın süreci zaten kendi içerisinde büyük, büyük bir hızla devam ediyor. Allah korusun bu süreç içerisinde deprem ya da yangın birlikte yaşanacak olursa e, mutlaka pandemi kurallarına da dikkat ederek o süreçleri yönetiyor olmak lazım. Her zaman söylediğimiz bir sloganımız var. Deprem ya da yangın Covid'i beklemez.
Lütfen sosyal mesafe kurallarına uyalım.
AKOM bu işi altı yedi yıldır yapıyor eğitimleri ama eğitimlerin e, hayata dönüşmesi için tatbikatların yapılması lazım ve bu tatbikatların da ciddi ve düzgün bir şekilde yapılması lazım. Öncelikle belediyenin tüm çalışanlarının bir deprem anında, bir afet anında ayakta kalmasını sağlamak, onların can güvenliğini oluşturmak ve can güvenliği sağlanan personelin de İstanbul halkına hizmetini deprem bile olsa, salgın bile olsa layıkıyla yerine getirmesini sağlamak.
Tahliye ekibi. Çünkü öyle.